Her başarı kalıcı olamaz. Hikayesi olanlar başka. Fırtınalarla herkes baş edemez. Kökleri olanlar başka. Bizim hikayemiz, tarihin en büyük hikayesi. Yeniden başlamanın hikayesi. Bir ustaydı bize cesareti gösteren ve onun emanetiydi memleket. Bir usta böylesine aşık olmasaydı toprağına, binlerce yıl sürer miydi bu hikaye? Burası MOBSAN. Mobilyanın kalbinin attığı yer. Şimdi bu hikayenin kahramanı olma zamanı. Mopsan'ın kurulduğu bölgeye on kilometre mesafedeki Atçane Höyüğü'nde iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında arkeologları heyecanlandıran bir keşif yaşandı. Alalah Antik Kenti'nde bundan tam üç bin beş yüz yıl öncesine ait bir mobilya alışveriş fişi bulundu. yirmi sekiz gram ağırlığındaki bu tablet bize mobilya üretiminin ve ticaretinin Antakya'dan başladığına dair önemli bir kanıt sundu. Habibi Neccar'sa bir marangozdu. Yaşadığı topraklarda en az bin beş yüz yıldır yapılan bir mesleği icra ediyordu. Yaşadığı şehir onlarca kere yerle bir oldu. Ama ahşaba aşık olanlar bu şehri hiç terk etmedi.